Yavuz?
Ne işin var senin burada?
Çalışmaya başladım.
Çabuk çabuk.
Hadi.
Yolu açın, yolu açın.
Sarsmayın lütfen, yavaş.
Ne oldu?
Müsaade edin lütfen.
Vuruldu.
Dikkat edin.
Önce kanamasını durdurmamız lazım.
Ben ilk müdahaleyi yaptım. Biraz kanaması var. Kurşun içinde değil.
Bahar, bu adamı yaşatman lazım. Bize önemli bilgiler verebilir.
Tamam, iyileşince konuşur.
Muhtemelen eylemin yerini de biliyor.
Eyleme ne oldu?
Teröristlerle buluştu.
Ne?
Bahar, bu adam bizi Çolak'a götürecek.
Tamam ama bu adam yaralı. Önce iyileşmesi lazım. Dışarıda bekler misin?
Söyle Yavuz.
Paralı köpeği hastaneye getirdik. Başındayım.
Bir şey anlattı mı?
Yaralı, konuşacak durumda değil. Tabii numara değilse.
Yapacak bir şey yok.
Çolak çoktan kaçmıştır. Siz neredesiniz?
Biz Nazlı ile Güler'i havaalanına bırakacağım. Sonra yanınıza gelirim.
Tamam komutanım. Ha komutanım, bir şey daha var.
Söyle.
Hafız, evde sıkıntısı var. Müsaadenizle Samsun'a gönderiyorum.
Gönder tabii. Ne olmuş?
Fatma boşanmak istemiş.
Yapma ya. Hemen gitsin.
Tamam komutanım.
Dur oğlum, yapmayın şöyle şeyler milletin içinde. 2 dakika bekler misin?
Biliyor musun Yavuz abi, artık biz de burada kalıyoruz. Ev tutuyoruz.
Helal helal. Ne oldu?
Boğazımda kaldı komutanım.
Merhaba doktor hanım.
Bahar, biz de burada kalıyoruz artık.
Hadi ya. Çok sevindim. Ne güzel, bana da konuşacak biri olur.
Adam nasıl?
Müdahale ettik. Uyutuyoruz şimdi. Akşama kendine gelir.
O adama gözümüz gibi bakacağız, merak etmeyin.
İstihbarat geldi komutanım, onlar da burada.
İyi. Biz bir sizi merak ettik. Şimdi eve bakacağız. Siz de tabura. Sonra oturup konuşalım.
Tamam komutanım.
Hadi gidelim.
Adamın üzerinden çıkan kimliği araştırdık.
Robert Cooper, Yankiler'den. Otogalerisi var. İki de kızı. Kızlarından bir tanesi üniversitede öğretim görevlisi.
O kadar yaşlı durmuyor diyor.
59 yaşında. Ve en büyük haber.
Neymiş?
Adam 2 sene önce ölmüş.
Sahte kimlik.
Muhtemelen Çolak ve adamlarını yaratan ekipten. Onlara silah ve mühimmat desteği sağlıyor, patlayıcı yapmayı öğretiyor ve her türlü desteği veriyor.
Bunu kimin adına yapıyor?
Dostlarımız adına. Bildiklerini öğrenmemiz lazım komutanım.
İsterseniz sorgulayalım komutanım.
O kısmı geçtik artık. Ama bakacağız bir çaresine.
Müsaadenizle ben ayrılıyorum. Ayılmış olabilir.
Tamam.
Ne oluyor burada?
Yangın var, yangın. Duman falan çıkmıyor buradan. Komutanım galiba adam kaçıyor.
Yürü yürü.
Koşmayın. Herkes sakin olsun. Çıkışlar sol taraftan. Koşmayın, sakin olun.
Acildeki hastaları tahliye edin. Hemen hemen hadi.
What the fuck are you doing?
No fucking way out!
Bahar çık dışarı! Nerede lan bu adam?
Lan kaçtı mı yoksa?
Komutanım da yok ortalarda.
Üst kata bakalım gel.
Oh. Aptallık sende. Sen adama yardım ediyorsun, adam tatava yapıyor. Keşke yeseydi kafasına kurşunu, o zaman belki aklı başına gelirdi. Ne var?
Tamam, özür dilerim. Endişelendiğim için o kadar çıkıştım herhalde.
Niye endişeleniyorsun? Bütün kadınlar senin için korunması, kollanması gereken bir papatya türü mü?
Hayır, ondan değil. Bunların hepsi benim yüzümden oluyormuş gibi hissediyorum o yüzden.
E zaten senin yüzünden oluyor.
Sağ ol ya, içimi ferahlattın.
Rica ederim. Bak, biliyorum iyi bir tanışma olmadı. Ama seni tanıdığım için çok mutluyum. Burada olduğum için de çok mutluyum. Benim için yeniden başlamak gibi bir şeydi. Ya böyle doğum gibi bir şey sıfırdan... Anlatabiliyor muyum?
Hiçbir şey anlamadım.
Benim lisede de zaten kompozisyonum iyi değildi. Ya sayısalcıyız biz, fizik, kimya, biyoloji.
Benim de tarihim çok iyiydi.
Öyle mi? Dandanakan Savaşı?
1040. Civan'ın simgesi ne?
HG.
Demek ki anladın ha hastayı.
Bizim de kendimize göre bir jargonumuz var.
Sen buradan otele mi?
Evet, hazırlanıp çıkacağım. Yine mükemmel bir gün. Eylemden haber var mı?
Eyvallah kardeş. Sağ ol.
Bende yok. Ne oldu? Gelişme mi var?
Var. Var da.
Ha, anladım. Benim gitmem gerekiyor. İyi geceler.
Görüşürüz.
Şimdi arkadaşlarla konuştum. Bu Yanki buralara sık gelip gidiyormuş meğer. İki kez de mobeseye takılmış.
Hadi ya.
Bu şerefsiz burada Mahmut diye biriyle görüşüyor.
Kim bu Mahmut, tanıyor muyuz?
Tanımaz mıyız komutanım? Bölgede adam kaçırmak da üstüne yok. Şoför müydü neydi o herif ya?
Aynen. Dahası da var.
Komutanım bana bölgedeki muhbirlerden haber geldi. Hareketlilik var. Bunlar büyük bir şey planlıyorlar. Benim bu Mahmut'un peşine düşmem lazım.
Erdem Yarbay'ımı arayayım, bir durum değerlendirmesi yapalım. Sen bulabilecek misin bu Mahmut'u?
Onda sıkıntı yok komutanım. Gelsin bir telefon açar şıp diye buluruz yerini.
Eyvallah. Biz haberleşiriz.
Tamam, dikkat edin.
Ne oldu? Hareketli bir gece galiba. Oturun.
Komutanım, gelişmeler var. Karabatağın aldığı istihbarata göre bunlar çok büyük bir şey planlıyorlar.
Nerede?
Araştırıyorlar Yasin'de. Bir isme ulaştılar. Mahmut diye biri. O da bizim yaralı ele geçirdiğimiz Yanki ile irtibatlı.
Ne biçim değişik ilişkiler bunlar ya. Karabatak adamın peşinde mi?
Evet komutanım, bir şey olursa hemen haber edecek.
Sizde ne var?
Komutanım şu gazeteci kız, Eylem. Fethi terör örgütünün onu öldüreceğini düşünüyor.
Niye öldürsünler oğlum? O kız Avrupa Birliği vatandaşı. Ona dokunmazlar.
Komutanlarıma da izah ettim. Kızın üstüne vericiyi biz yerleştirdik komutanım. Çolak da bunu gördü. Kızı infaz ederlerse şaşırmayın komutanım.
Elimizde bir bilgi var mı?
Evet. Yarın sabah erkenden Doğu kampına götürecekler kızı.
Yolda pusu atabiliriz.
Tamam. İkiye ayrılıyorsunuz. Yavuz sen Mahmut'un peşindesin. Siz de o kız iyice başını belaya sokmadan alıp gelin.
Emredersiniz komutanım. Aramızda bazı kancık şerefsizler vardı. Onları ayıklayacağız.
Beni hatırladın mı Çolak? Sarı komutan ben.
Sarı. Ne yapacaksın? Beni hapse mi atacaksın? Hı?
İçimden geçen senin şuracıkta mezarını kazmak. Ama ne yaparsın, biz sizin gibi şerefsizce davranamıyoruz.
Ya. Halbuki ben olsam işimi erkek gibi görürdüm.
Zorlama. Beni gaza getiremezsin. Senin şuracıkta kafana sıksam öyle basit ölmene için müsaade etmez. Daha televizyonlara çıkacaksın Çolak. Gazetelerde haber olacaksın. Sorgulanacaksın. Ünlü olacaksın Çolak.
Sen kaçırmışsın komutan. Ben zaten ünlüyüm.
Konuşmayın bu soysuzla komutanım.
Komutanı, sen bu askerlerin tasmalarını daha sıkı tut. Gevşek bırakırsan böyle havlayanlar çıkar.
Bana mı dedin lan? Keserim lan gırtlağını.
Dur. Sakın. Aklınca bizimle oyun oynuyor.
Ben seninle çelik çolak oynayacağım.
Onlar bizim esirimiz oğlum. Silahsızlar. Esir gibi davranacağız onlara. Geç.
Beni başkalarıyla karıştırma Sarı. Ben aman dilemem.
Merhamet hiç dilemem. Aklından ne geçiriyorsan hemen şimdi yap bitsin. Kalbimi sökeceksen şimdi burada sök. Fırsatın varken.
Sökülmeye değer bir kalbin olduğunu sanmıyorum. Hatta bir kalbin olduğundan bile şüpheliyim Çolak. Arayın bunları.
Aradık. Herkes temiz.
Ellerini bağlayın hemen. Oğlum niye doğru düzgün aramıyorsun adamı?
Fark etmemişim.
Çaylak, bunların donlarını bile arayacaksın. Tamam mı kardeşim? Şerefsiz.
Durumu nasıl?
Böyle giderse kan kaybından ölür. Acil bir şey yapmamız lazım.
Komutanım, şuna baksanıza.
Ne yazıyor burada?
Musul Üniversitesi.
Üniversitenin malı mı?
Galiba.
Ne bu?
Bilmem. İlk defa görüyorum. Neymiş?
Komutanım, ben bunun fotoğraflarını çekip Yasin'e atayım. Ne olduğunu bulur bu. Hayırlı bir şeye benzemiyor zaten.
Galiba.
Bizimkiler ne yaptı? Telefon.
Komutanım neredesiniz?
Ne yaptınız? Helikopteri istiyorum.
Komutanım biz bittik. Pusuya düşürdüler. Kızı aldık ama Hafız yaralı.
Ne demek hafız yaralı?
Keskin nişancı.
Hafız mı vurulmuş?
Allah kahretsin ya.
Çeviriyorlar etrafımızı. Mühimmatımız bitti. Kısıldık kaldık burada.
Bana bak, sakın teslim olmayın, dayanın. Hafızı sakın bırakma, Çolak bizde.
Komutanım, ne kadar dayanırız bilmiyorum. Hakkınızı helal edin.
Alo! Geveze! Alo!
Komutanım ne oldu?
Vay, vay, vay. Orada mı bırakacaksınız ya çocukları? Yardıma gitmeyeceksiniz. Nasıl bir komutanmışsın sen ya? Arkadaşlarını ölüme terk eden bir komutan.
Kapat lan çeneni. Kapat yoksa ben kapatırım çeneni. Kapat!
Şöyle. Can çekişe çekişe ölecekler. Yazık. Bizimkilerin elinde kalacaklar.
Sen benim elimde kalacaksın şimdi. Kapat çeneni!
Ulan bizimkilere bir şey olursa kafana sıkarım Çolak!
Ne yapacağız burada? Çıkalım komutanım buradan. Burada ne yapacağız?
Ne yapacağız bunları?
Devam et. Erdem Yarbay'ı mı arasak?
Şimdi değil. Bizimkiler oradan çıksın. Çıkmalılar.
Komutanım çalan benim telefonuma. Ellerim bağlı, size zahmet. Sizinkileri tokatlayanlar arıyor olabilir. Soralım bakalım ne yaptılar.
Sınırlarını zorlama Çolak.
Alo.
Çolak, düşmanı aldık. 5 tanesi bizimle. Biri yaralı.
Bana bak lan, dinle beni. Çolak soysuz elimizde.
Sen kimsin?
Üsteğmen Yavuz. Yaralımın durumu nasıl?
Ağır. Çolak nerede?
Çolak elimizde. Eğer oradan bir kişiye zarar gelirse Çolak'ın kellesini almış olursun, anladın mı beni?
Sen de Çolak'a dokunmayacaksın.
O size kalmış. Askerlerimin kılına zarar gelirse yakarım Çolak'ı.
Sarı.
Ne yapacağız şimdi? Hı? Beni teslim etsen senin oğlanlar ölür. Yok. Pazarlık edelim desek, o da sizin çalışma prensiplerinize uymaz. Gel de ayıkla pirincin taşını. Hazırım.